Kaldığım otele geldim. Bura Türk parasıyla 700 ya da 750 olması lazım geceliği. Kahvaltı yoktu aynen. Kahvaltı yok. Güzel her şey dahil oteller vardı. Orada biraz pahalıydı. <clears throat> Ekonomik seçmiştim ama deluxe mi ne verdiler bana. Şöyle havuz manzarası da var zaten. Bahçesi de böyle. Şöyle havuzdan çıktım, otele geldim. Odaya geldim daha doğrusu. Güneş de battı zaten, kimse kalmadı. Şöyle. Otelin adı Zak In Otel. Saat 6. Şöyle çıkacağım, markete gidip meyve falan bir şeyler alacağım. Atıştırmalık. Su alacağım. Bunlar ne 60? Ne kadar? 35 lira balık. Bunlar ne? Pain Taste. Barbunya mı bu? Barbunya 400 gram. 19 pound, yani ne kadar? 10 lira gibi bir şey herhalde bu. Şöyle aldıklarımı bir daha göstereyim. Bunlar ne kadar tuttu? Şurada. 376 TL tutmuş. Şöyle. Bunlar mısır cipsi.
Şöyle çıktım, yürüyorum bakalım. Ne var ne yok. Şöyle sabah öğlen 2-3 saatlerinde 12 gibi gezseniz burada kimse yok. Bomboş buralar. Akşam canlanıyor böyle. Mısır böyle. Yani dükkanı en erken açan bir iki dükkan açılıyor. O da 12-1'de açılıyor. Genelde öyle 5'te 6'da açmaya başlıyorlar dükkanı. Otelde biraz yüzdüm, güneşlendim. <coughs> Çıktım, bir şeyler yiyeceğim şimdi. Şöyle yemeğimi yedim, çıktım. 193 pound, 200 verdim. Yani ne yapar? 150 lira gibi bir şey yapar. İyiydi, doyurucuydu. Nargile bayağı ucuz. Sordum, normal nargile 70 pound. Yani 45 lira gibi bir şey yapıyor. Özel nargile var bir special. O da 130 pound. O da yani 90 lira falan yapar. Şöyle geldim, geziyorum vallahi şöyle. Burası da merkez. Tam merkez değil de merkez ileride aslında. Kaldığım yerin merkezi. Burada bir merkez yapmışlar şöyle. Yemekler falan uygun yani. Bayağı uygun, içecek olsun. Pahalı değil yani, güzel. Hurghada iyi, tatil için güzel yer. Şöyle yürüyüş yolu yapmışlar. Şöyle geziyorum. Burada yerli halkın takıldığı yerler. Turist pek göremedim buralarda. Yoruldum. Bende de yorgunluk var. Daha demin iPhone 15 Pro Max fiyatını sordum. Ne söyledi bana? 38.000 Türk parasıyla 38.500 liraya denk geliyor. 15 Pro Max. Ama işte iki telefon ülkeye sokamıyorsunuz. Şöyle gece saat 11 oldu. 11, 11.30. Şu an sabah 8, eşyalarımı aldım şöyle. Yanıma şapkamı, çantamı aldım. İçinde havlu falan var. Tekne turu almıştım dün 900 pound'a. Otel ayarladı. Oteller biraz pahalı ayarlıyor ama ben uğraşmak istemedim. Şöyle sabah 8. Öyle tekne turuna gideceğim. Şnorkelli dalış. Orange Bay Adası'na götürüyor. Ada kalabalıkmış ama bakalım. Diğer başka bir ada var. Orayı sordum. Orası Türk parasıyla 4000 liraya tekabül ediyor. Orası özel bir bölgeymiş. Yani kalabalık değil çok. Maldivler gibi bir yer ama 4000 liraya geliyor orası da.
Say hi. Oh, weather is good.
I really like Turkish people.
Huh?
I really like Turkish people because my roommates also Turkish people and
Party of five.
Yes, but two French.
Say hi something.
I like Turkish people.
<laughs>
<laughs> For real.
Is it free, right?
Yes.
Free, I can use.
From.
The helper man, he is just waiting for any help you need downstairs in the back side. Under the water, safety for you, okay? And do not swim alone, please, please. Okay, guys? All okay? Okay.
Oh yeah. You want? You want jump? No. Yeah, you can do it. <laughs> Why?
I can do that.
<laughs>
No, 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 no.
Say hi. Yeah.
بقول لك خليت الجيش معايا طلعت أبوك.
يلا خالد، طلع خالد، يلا. الو.
Say hi.
Because I have a friend in toilet. She's also going to paradise. Yeah.
Böyle teknemizde bu gidiyor.
Okay guys, and you say oh yeah yeah.
Oh yeah yeah.
Okay guys, and oh yeah yeah.
Oh yeah yeah.
Everybody hands up and oh yeah yeah. Okay guys, yalla, hey hey, have a look. Have a look here, have a look. Hey, have good. Have good day. And yummy yummy.
Oh yeah yeah. <laughs> Oh. Oh. Walk, walk, walk. Push me.
Naughty Oma! You are naughty Oma! Naughty, 调皮的。
No, look me, look me. Just look me. Just make pause, make pause. And look to sea, look to sea. No, not just look to sea. Look sea. Look to right. Yoma.
Yoma.
Yeah, Fifi will be swim, let's.
No. Fifi can swim.
<laughs> I will teach you.
Fifi will die.
I will teach you lie. Lie, lie on the sea. Can I?
Ah, I will die. Ah, I will die now.
Şöyle şu an Paradise Adası'ndayız. Fifi'ye yüzme öğrettim. Fifi, will you pay me?
Pay you money? €1, €1.
<laughs>
那我觉得好像也。
Şöyle adadan geldik. Yüzmeden, tekne turundan. Şöyle çıktım, şimdi yürüyorum. Bir şeyler yiyeceğim. Tekne turu güzeldi vallahi. Millet hayatını yaşıyor. Bu hayatı yaşıyorlar. Bir yıl boyunca çalışıyoruz bir hafta gezebilmek için. Şurada resim var bak. Fesli dayılar dansöz oynatıyor. Ah, thank you. Şöyle restorandan çıktım. Az önce yemek yedim. Ne kadar tuttu? Listede yazanın biraz üstü tuttu gerçi de çok bir şey değil yani, 20 pound falan. O da servis ücreti falanmış, 20-30 pound. Köfte yedim. 5 tane gelecek dedi de 6 tane geldi. Bildiğim uzun uzun Adana gibi şeyler. Köfte diyorlar burada. Türkiye'deki Adana'nın benzeri aslında. Yanına meze getirdiler yine 4-5 çeşit salatası olan. Onun dışında bir de ananas suyu vardı. Yani su katılmamış. Gayet iyiydi ananas suyu. Onunla beraber yedim. Ne kadar tuttu? 350 pound tuttu. 350 pound. Yani 230 lira mı öyle bir şey yapar zannedersem.
I need you. You okay? Nice to see you.
Şöyle hediyelik yerler var. Otelime geldim, şöyle biraz takıldım dışarıda. Belki yine dışarı çıkarım, saat 11.30. Yarına da tur aldım. 2 tane tur aldım. 2 saatlik at turu. Bir de Süper Safari var. At turunu 400'e, Süper Safari'yi de 600'e aldım, 600 pound'a. At turu 10'da başlıyor, 12'de bitiyor. Süper Safari 1.30'da başlıyor, 7'de bitiyor. İçinde dans da var, yemek de var. Hani dört dörtlük şeyler beklemiyoruz ama bunlar var. Gel. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Şunları 150 pound'a aldım. Yani tanesi 30 pound'a geldi şu magnetler. Şunları da toptan aldım. Şöyle iki bileklik. Şöyle magnet, anahtarlık. İki magnet daha. Şöyle ufak kedi. 3 tane de şunlardan var işte. Şunu da yamuğunu seçmişim. Yamuğunu almışız. Nereden aldıysak onu neyse.
Ne kadar yaptı? Bunlara 450 pound verdim. 450. 750 dedi de 450'yi aldık. Yani bunların nedeni ne kadar? Yani 300 pound'dan fazla etmez aslında da 450'ye verdik işte 450. Ne yapar? Türk parasıyla 300 liraya yakın para yapıyor zannedersem. Bu şekilde.